Videomuzda veri analizi ile ilgili sorularımızı çözeceğiz. İlk sorumuz ile başlayalım. Aşağıda ayakkabı üretimi yapan bir firmaya ait dört farklı ildeki fabrikalarda çalışan işçi sayıları dairesel grafikte ve fabrikalarda Aralık ayı boyunca üretilen toplam ayakkabı sayısı ise sütun grafiğinde gösterilmiştir. Buna göre hangi ildeki fabrika işçi başına düşen üretilen ayakkabı sayısı en fazladır diye sormuş. Burada sütun grafiğinde üretilen E, toplam ayakkabı sayısı var. Burada da işçi sayılarımız var. Biz de işçi başına düşeni bulmamızı istiyor. Şu şekilde yapacağız. E, burada daire grafiği şeklinde verilmiş. Ankara'da yüzde üç yüz altmışta yüz yirmi derece şeklinde vermiş. Yani şu şekilde yapacağız. yüz yirmi bizim Ankara için tamamı olmuş oluyor. Ankara'da üretilen ayakkabı sayımız altı binmiş. altı bini buraya yazacağım. altı bin ise birlik dilimde ki yani kişi başına düşeni bulmaya çalışıyorum. E, işçi başına düşeni yani. İçler dışlar çarpımı yapacağız. yüz yirmi çarpı x eşittir bir çarpı altı bin yazalım direkt. sıfır gitti, sıfır gitti. altıya böldüm iki, altıya böldüm yüz kaldı. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm elli. Yani x eşittir elliymiş Ankara için. Şuraya da Ankara yazalım hemen. Daha sonra e, Bursa'ya geldik. Bursa'da da e, üç bin ayakkabı üretiliyormuş. Karşılık gelen de doksan. doksan da üç bin ise bir de kaçtır şeklinde yapıyoruz. Buradan içler dışlar çarptığımız zaman x'imiz otuz üç virgül üç şeklinde geliyor. üç geliyor. Bu da Bursa. İki ilimiz daha kaldı. <clears throat> Denizli'yi aldığımız zaman ise Denizli'de seksen oluyor. seksende karşılık gelen ise dört binmiş. Bir de kaçtır yapıyoruz yine aynı şekilde. Buradan da x eşittir. E, işlemlerimizi yaptığımız zaman elli geliyor. Bu Denizli. Sona geldiğimizde Rize kalıyor. Rize'nin değerini vermemiş. Bunu hesaplayabiliyoruz. Ee, Bursa'nınki doksan, Denizli'ninki seksen, Ankara'nınki yüz yirmi. Bunların hepsini topladığımız zaman iki yüz doksan geliyor. Tamamı da üç yüz altmışa eşit. Yani üç yüz altmış eksi iki yüz doksan yapıyorum. üç yüz altmıştan iki yüz doksanı çıkarttığım zamansa yetmiş buluyorum. yetmişinkini de yani Rize'ninkini de hesaplayalım. yetmişte beş bin ayakkabı üretiliyormuş. X'te bir de kaçtır yapıyorum. Buradan da x eşittir yetmiş bir virgül dört geliyor. Bize en fazla iyi sormuştu. O yüzden cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Sıfır atık projesi kapsamında israfın önlenmesi ve sokak hayvanlarına yiyecek sağlaması amacıyla bir üniversite yemekhanesinde yemek masalarının yanına atık yemek kutuları yerleştirmiştir. Bu yemekhanede bir hafta boyunca günlere göre biriken atık miktarı grafikte gösterilmiştir diyor. Burada her güne ait atık yemek kilosu verilmiş. Bu yemekhanede hafta sonları günlük beş yüz, hafta içleri günlük bin kilogram yemek çıkmaktadır diyor. Buna göre hangisi doğrudur? Bunu hesaplayacağız. E, şimdi pazartesi günü çıkan yemeklerin yüzde onu atık yemeğe dönüşmüştür diyor. bin kilogram yemek çıkıyormuş pazartesi. Bunun da yüz kilogramı atılıyormuş. Bunu oranladığımız zaman bir sıfır gitti, bir sıfır gitti. yüzde on olduğunu görüyoruz. Yani A şık, birinci şıkkımız doğruymuş. En çok yemek cumartesi günü tüketilmiştir diyor. En çok e, cumartesi tüketildiğini hesaplamamız gerekiyor. E, şimdi hafta içi pazartesiden cumaya kadar bin üretiliyor. bin, binin e, yüz kilosu yenmemiş. Yani dokuz yüzü yenmiş. Buraya yazalım. Salı günü yüz yirmisi yenmemiş. binden yüz yirmi çıkarttığımız zaman sekiz yüz seksen kalıyor. Ee, çarşamba günü seksen kilosu yenmemiş. binden sekseni çıkarttığımız zaman dokuz yüz yirmi kalıyor. Ee, Perşembe günü altmış kilosu yenmemiş. binden altmış çıkarttığımız zaman dokuz yüz kırk kalıyor. Cuma günü yüz kırk kilogramı yenmemiş. binden yüz çıktı. E, dokuz yüz, dokuz yüzden kırk çıktığında da sekiz yüz altmış kalıyor. sekiz yüz altmış kilosu yenmiş yani. Cumartesi günü beş yüz kilogram e, yemek çıkıyormuş. beş yüzden kırk çıkarttığımız zaman dört yüz altmış kalıyor. Pazar günü yine beş yüz kilogram, beş yüzden yüz yirmiyi çıkarttığım zaman da üç yüz seksen kalıyor. Bana en çok yemek cumartesi günü tüketilmiştir diyor. Sayılara baktığımız zaman en çok perşembe günü tüketildiğini görüyoruz. Bu yanlış. Hafta boyunca günlük ortalama atık miktarı dokuz yüz kilogram olmuştur diyor. Bunu yapmak için de e, bütün atık yemek sayılarını toplayıp e, haftanın yedi günü olduğu için yediye böleceğiz. Artı yüz yirmi, iki yüz yirmi, iki yüz yirmiye seksen ekledim, üç yüz, üç yüze altmış ekledim, üç yüz altmış, üç yüz altmışa yüz kırk ekledim, dört yüz altmış, beş yüz oldu. beş yüze kırk ekledim. beş yüz kırk. beş yüz kırka da yüz yirmi eklediğimde altı yüz, altı yüz altmış buldum. altı yüz altmışı da yediye bölüyorum. dokuz kere altmış üç çıkarttım. otuz kaldı. dört kere yedi yirmi sekiz çıkarttım. iki kaldı. bir virgül bir sıfır. dört, e, yedi kere iki on dört çıkarttım. Bu şekilde ilerleyecek. Yani doksan kilogram olmuş olmadı. O yüzden bu da yanlış oldu. Yani cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Evet, son sorumuza geldik. Aşağıda daire grafiğinde iki bin on altı yılında trafiğe kayıtlı toplam on bin sekiz yüz ticari ve binek aracın bulunduğu bir ilçe, bir ildeki bu araçların sayılarının dağılımını göstermiştir diyor. Daha sonrasında da iki bin on yedi ve iki bin on sekizde trafiğe katılan, yeni katılan ve kayıtları silinen ticari binek araçların tablosunu vermiş. Bizden bunların sütun grafiğinde gösterilmiş halini istiyor. Öncesinde biz iki bin on altı yılındaki ticari ve binek araçların, e, sayısını bulalım. E, daire grafiği verdiği için tamamına üç yüz altmış diyoruz. E, üç yüz altmışta yüz ise sayımız on bin, e, on bin sekiz yüzdü. on bin sekiz yüzde kaçtır diyoruz. Yani ticari araç sayısını bulacağız buradan. E, buradan da işlemlerimizi yapalım. üç yüz altmış çarpı x eşittir yüz çarpı on bin sekiz yüz olmuş oldu. Ee, buradan sadeleştirmelerimizi yapalım. Sıfırlarımız gitti. Buradan da, e, x'imiz üç bin geliyor. Yani, e, ticari araç sayımız üç binmiş. Daha sonra on bin sekiz yüzden üç bini çıkartıyoruz ki binek araç sayımızı bulalım. Buradan da binek araç sayımız yedi bin sekiz yüz geliyor. Bu şekilde ticari ve binek araçlarımızı bulduk iki bin on altı yılındaki. Daha sonrasında bana, e, iki bin on yedi yılındaki sayıları bulmamı istiyor. E, benim binek araç sayım iki bin on altıda yedi bin sekiz yüzdü. Burada yeni seki-, binek araç, e, sekiz yüz, bu altı yüzü de trafikten silinmiş. Yani aslında toplamda iki yüz artması gerekiyor sayımızın. O yüzden iki bin on yedideki binek araç sayısı, şöyle B yazalım, iki yüz arttığı için sekiz bin eşit olmuş oldu. E, ticari araç sayısı da bin beş yüz yeni katılmış, beş yüz de trafikten silindiği için bin artması gerekiyor. Yani o da üç bindi. T yazıyorum ona da. üç binden dört bine çıkmış oldu. Daha sonrasında iki bin on sekize bakmam gerekiyor. iki bin on sekizi de iki bin on yedinin üstüne ekleyeceğiz. Ee, iki bin on sekizde binek araç bin dört yüz tane yeni, dört yüz tane de silinmiş. Yani bin artması gerekiyor. O yüzden binek aracımız bin artı için dokuz yüz, dokuz bine çıkmış oluyor. Ticari araç sayımız da dört yüz yeni katılmış, dört yüz de silinmiş. O yüzden bir artışımız olmuyor. Toplamda sıfır olmuş oluyor. Yani burası da dört bin olarak kalıyor. Şimdi bunu sütun grafiğinde göstermemizi istiyor. Aşağı inelim. Baktığımız zaman e, binek aracımız pembe ile gösterilmiş. iki bin on, iki bin on yedide binek araç sayısı sekiz bin doğru. E, iki bin on sekizde binek araç sayısı dokuz bin olması gerekiyor. Bu da doğru. Ticari araç dört yüz, dört bin, dört bin olması gerekiyor. Burada dört bin, burada dört bin. Yani cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Bu soruyla birlikte sorularımızın sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.